Hizmet edeceğim? Ben bir fitneyi, ben Allah muhafaza eylesin yoksa bir fitne ateşini mi yakıyorum? Şu an günümüze bakıldığı zaman hocalar ne kadar çok rahat yargılanıyor değil mi? O hoca da böyle, bu hoca da böyle, bu cemaat böyle, bu tarikat böyle, ya bu Müslümanlar, bu siyasiler böyle böyle, önümüzde de bir siyasi mücadele de başladı. Öyle bir siyasi bakışımız oldu ki takım tutar gibi. Ben hangi takımdanmışım gibi, takım gibi siyasi düşünüyorsun. Ya bir dur, bir elini vicdanına koy ya. Karşı tarafı ehli küfür görme. Bu milletin ve coğrafyanın insanları hep fitnelerle yetiştirilmiş. Sen adamı şu parti bu parti diyerek hemen niye kutuplaştırıyorsun? O Müslüman ya. Müslümansa ona Müslümanca yanaş. Bak kardeşim de bizim bu hareketlerimizden Allah memnun mu? Resulullah memnun mu? Senin bu sözlerinle. Yani nasıl bir ifade? Adamın 99 tane İslam alameti var. Bir tane yanlışı var veya 99 küfür alameti var. Bir tane doğrusu var. Sen bu adama kafir diyemezsin. Bunu nasıl hocam bu toplumda, coğrafyada birlik ve beraberliğimizi kuracağız? O yüzden ayet-i kerime çok önemli. وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ وَاصْبِرُوا. Sakın ha birbirinize girip yani belli menfaatlerden dolayı siyasidir, farklı vakıftır, cemaattir, dernektir. Ya bakın kaç tane tarikat ve cemaatimiz var. Ümmeti Muhammed olarak bir çatı altında buluşamıyoruz. Neden? Fitne her yerde. Her yerde bir yara, her yerde bir fitne. Ümmet, Müslümanlar bakıldığı zaman kucaklaşamıyor. Müslüman devletler var diyoruz, bir araya gelip kucaklaşamıyorlar. Neden? Her yere fitne ekecekler, fitnelerini ekmişler. Bunlar zafere doğru yürürken Siyonist İsrail bakıyor ki ne güzel Müslümanların durumu paramparça. Şimdi biz ne yapmalıyız? Biz bu ayet-i kerimede Allah ne buyuruyor? فَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ وَاصْبِرُوا. Sakın ha birbirinizi kıracak şekilde, bağlarınızı koparacak şekilde, o Kürttü, o Türktü, o Çerkezdi, o Laz'dı diyerek birbirinize dirsek temaslarıyla birbirinizi itmeyin. Kardeş olun, bir olun. Kime ifade kullanıyorsun? Bununla kim güç devşiriyor? Farkında olmadan hangi sisteme hizmet ediyorsun? Bir cemaatin %60'ı doğru, %40'ı yanlışsa küllüm reddetme, tutucu ol, kucaklayıcı ol, âli cenap ol. Dur de ümmet zaten garip, bizim Mevlana'larımız yok, Yunus Emre'lerimiz yok. Ama bakıldığı zaman bu coğrafyada biz garip kalmışız. Bu garipliğin içerisinde Müslümanda ufak bir güzel hareket varsa sahip çık, kucakla. Hocam bende böyle bir ahlak yok. O zaman ayet-i kerimede okuyorum. Diyor ki ayet-i kerimede, o zaman diyor gücünüz elinizden gider, sözünüzün tesiri elinizden gider, kuvvetiniz gider, bir olamazsınız. Ve Allah muhafaza eylesin küffar diyor galip olur. Şimdi hocam hutbenin konusu neydi? Hutbenin konusu diyor ki Müslümanlar biz bir olursak güçlü oluruz. O yüzden büyüklerin şöyle bir tabiri vardı, rahmetli Hızır Efendi'nin bir sözüydü bana. Oğlum dedi, hoca olduğunda talebeye tokat atacaksan dedi, bu tokadı böyle atma. Böyle atarsan çocuk dışarı gider. Öyle bir onu okşa ki senin bağrına gelsin.
Yani biz birini bir diyaloğa girdiğimizde biriyle hak batıl konusunda mücadele ederken onu kazanmaya çalış. Nereye? Partine değil, cemaatine değil, ümmet şuuruyla dirilmesi için mücadele et. Bu konuda buna şu an ihtiyacımız var. Rabbim bu konuda güzel bir şekilde mücadele edebilmeyi Rabbim hepimize nasip eylesin inşallah. Bir misalle bitirmek istiyorum. Babanın biri bir gün çocuğuyla beraber oturuyor. Çocuğunun bir tanesi de diyor, çocuk diyor ki babasına, babacığım diyor, hafta sonu, pazar bugün izin, beni biraz parka götürür müsün diyor. Babası da diyor ki ona, şöyle bakıyor, ya oğlum diyor, sana diyor bir vazife vereyim, bir ödev vereyim, onu yap, o zaman getireceğim. Sebebi babanın tabii pazar günü istirahat etmek istiyor, yatmak istiyor, çocuk hadi beni bir yerlere götür diyor. Baba kendince bir plan kurmuş kafasında, bir tane gazete kağıdını alıyor eline, onu bir güzel yırtıyor. Bak diyor oğlum, bu gazete kağıdını gördün, burada dünya haritası var. Şimdi ben bunu yırtıyorum, sen bunu diyor yap, topla bir araya getir, bana göster, o zaman diyor hemen parka gideceğiz. Çocuk 7-8 yaşında hemen o gazete kağıdını almış eline, tık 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 tık, adam da bir güzel yatmaya geçiyor. Niye? Ya bir koskoca sayfa, bunu çocuk nasıl bir anda toparlasın? En az bir iki saatini alır. Ben şurada bir iki saat daha yatayım diyor. 3 dakikada çocuk geliyor. Babacığım diyor, hazırladım bitirdim diyor. Oğlum diyor, bunu nasıl yaptın diyor ya, sen nasıl becerdin bunu diyor. Koskoca diyor bir gazete sayfası. Baba diyor, yırttığın diyor gazetenin diyor, dünya haritasını bir araya getirecek ya çocuk. Gazetenin diyor arkasında diyor bir insan var diyor. İnsanı diyor yapınca dünyayı, haritayı diyor toparladı. Şimdi işin özü, herkes birini suçlar. Ama halbuki olay baştan beri insanın kendi nefsidir yani. Kendini muhasebeye çekeceksin. Diyeceksin benim eksiklerim, hatalarım, ahlaki duruşlarım ne şekilde? Bir Müslümanına ben nasıl yanaşmam lazım, onu kazanmam lazım. Bu konuda hep bir olmamız lazım. Şuuru ya Rabbim yaşamayı hepimize nasip eylesin. İşin özü, sen düzelirsen memleket düzelecek.
Amin.
Rabbim bu şuurla yaşamayı hepimize nasip eylesin.
Amin.
Ela inne ahsenel.